Yassıçemen Muharebesi'nden ve daha sonra Harezmşah Devleti'nin Moğollar tarafından talan edilmesinden sonra Anadolu Selçuklu Devleti ile Moğollar sınır komşusu haline gelmişti. Moğol komutan Çormogan'da 30 bin kişilik ordusuyla gelip Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindeki kışlaklarına yerleşmişti. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat tahta geçtiği ilk yıllardan itibaren Moğol tehlikesine karşı alabileceği bütün önlemleri almıştı. Herhangi bir tecavüze ve istilaya karşı devletin önemli merkezlerinin ve kalelerinin savunmasını güçlendirmiş ve bu yerlerde ek güvenlik önlemleri almıştı. Bununla ilgili de şu sözleri söylemişti. Her ne kadar haşmetimiz ve canlar yakan kılıcımız dünyanın etrafını saran bir sur olsa da yine de hırs ve temah felaketine karşı tedbir almamız gerekir. Çünkü dünya bir karar üzere kalmaz. Onun işi olay yaratmak ve insanlarda keder meydana getirmektir. Artık çalışmamızın ve gayretimizin çoğunu iki renkli zamanın kötü olaylar kazmasının etki etmeyeceği, devirlerin kin ve balyozundan uzak kalacağı sağlam bir suru Konya'nın ve Sivas'ın etrafına çekmek için harcayalım. Aynı zamanda Selçuklu ordusunun sayısını ve savaş gücünü artırmak için onu yeni unsurlarla takviye etmişti. Sultan Alaaddin Keykubat henüz Moğol ordularıyla yüz yüze gelebilmiş ve bu gücü yakından tanıma fırsatı bulabilmiş değildi. Bu askeri güç hakkındaki bilgisi ise çeşitli kaynaklardan duymuş olduğu abartılı söylentilere dayanmaktaydı. Moğol ordularıyla yüz yüze gelmiş bulunan ve birçok kere onunla çarpışmış olan ordu Harezm birlikleriydi. Dolayısıyla Harezm birlikleri Moğol ordusunun yakından tanımakta olup bu ordu hakkında en gerçekçi bilgilere sahiptiler. Ancak Harezmşahlar ordusu Yassıçemen'de Selçuklu ordusu karşısında yenilerek dağılmıştı. Celaleddin'in ölümünden sonra Harezm beyleri ve askerleri Anadolu topraklarında kervan soymak, eşkıyalık yapmak gibi işlere girişerek varlıklarını korumaya çalışıyorlardı. Bu durum Selçuklu ekonomisine de zarar vermekteydi. Alaaddin Keykubat'ın elinde iki seçenek vardı. Ya ordu gönderip Harezmşah kalıntılarını tamamen yok edecek ya da Harezmşah askerlerini kendi tarafına çekerek uç bölgelere yerleştirip Moğol saldırılarına karşı deneyimli birlikler olarak kullanacaktı. Sultan ikinci seçeneği seçti. Harezm beylerine zengin iktalar vererek onları ve askerlerini kendi tarafına çekmeyi başarmıştı.
Moğol istilasına karşı doğudaki siyasi güçlerle bir ittifak koalisyonu oluşturmuş ve siyasi yalnızlıktan kurtulmaya çalışmıştı. Eyyubi ailesinden Melike Adile'yi kendisine eş olarak almak suretiyle iki hanedan arasındaki ittifakı dostluk ve akrabalık bağlarıyla daha da kuvvetlendirdi. Anadolu Selçuklu Devleti Sultan Alaaddin Keykubat'ın aldığı bu esaslı önlemlerle herhangi bir askeri gücün kolay kolay saldırıyı göze alamayacağı, saldırsa bile kolayca ülkesini istila ve işgal edemeyeceği güçlü bir devlet haline gelmiş durumdaydı. Aynı zamanda Moğol beyleriyle bir ihtilafa girmekten kaçınmakta ve iki devlet arasında barışı korumak ve devam ettirmek için büyük gayret sarf etmekteydi. Sultan Alaaddin Keykubat, savaş düşüncesini aklın ve politikanın terazisinde tartıp ölçmesini çok iyi bilen, siyasi kavrayışı yüksek ve geniş ufuklu bir hükümdardı. Onun gözünde savaş bir felaketti. Barış yoluyla elde edebileceği başarı için de hiçbir zaman kuvvet yoluna başvurmazdı. Ona göre barış, Moğol istilasını durdurabilecek tek ve en etkili çareydi. Moğol Hakanı Ögeday Han hakkında duyduğu iyi haberlerden dolayı Sultan Alaaddin Keykubat'a karşı büyük bir saygı duymaktaydı. Üstelik o, Cengiz Han'ın bile kahramanlığına hayranlık duyduğu Celaleddin Harezmşah'a karşı Yassı Çemen'de büyük bir zafer kazanmış ve itibarını son derece yükseltmiş bulunuyordu. Sultan Alaaddin Keykubat 1232 yılında barış hususundaki niyetini öğrenmek için Ögeday'a bir elçi gönderdi. Keykubat'ın elçisini memnuniyetle karşılayan Ögeday ona büyük bir gururla "Biz Alaaddin'in çok akıllı ve sağlam görüşlü bir iktidar olduğunu öğrendik. Kendisi bizzat huzurumuza gelirse ona ikramda bulunuruz. Böylece sultan da memleketinde hüküm sürer" demişti. Bu davranış sadece Sultan Alaaddin Keykubat'a gösterilmiş özel bir davranış değildi. Moğol hükümdarları kendilerini herkesin önünde boyun eğdiği dünyanın en büyük efendileri olarak görmekte ve kabul etmekteydiler. Bundan dolayı kendileriyle barış ve iyi ilişkiler içinde olmak isteyen her hükümdara bunun bedeli olarak vassallık şartlarını dayatmaktaydılar. Ögeday'ın buradaki davranışı da aynı anlayışı yansıtmaktaydı. Elçi Selçuklu Sarayı'na dönüp Ögeday'ın sözlerini Alaaddin Keykubat'a nakledince bu mesaj başta sultan olmak üzere bütün Selçuklu devlet adamları üzerinde büyük bir şaşkınlık ve hayal kırıklığı meydana getirdi. Çünkü Ögeday'ın barış ve iyi ilişkiler için ileri sürdüğü şartlar bağımsız iki hükümdar arasındaki ilişkilere hiç benzemiyordu. Bu tamamen metbu tabi ilişkisiydi. Zaten Ögeday'ın bundan amacı da Sultan Keykubat'ın gücünü ve tepkisini ölçmekti.
Diplomasi sanatının inceliklerini çok iyi bilen ve uygulayan Sultan Alaaddin Keykubat, Ögeday'ı tahrik etmek, eline koz ve fırsat vermek istemiyordu. Bunun için Ögeday'ın bu onur kırıcı teklifine cevap vermedi. Bu tavır hiç kuşkusuz Ögeday'ın teklifini üstü kapalı olarak reddetmek anlamına geliyordu. Hem Sultan Alaaddin Keykubat hem de Ögeday kendileri ve rakipleri için imkan dahilinde olan ile imkansız olanı ayırt etmesini çok iyi biliyorlardı. Bu duruma göre onlar birbirlerini denemişler, tartmışlar ve sonunda gerçeği anlamışlardı. Ögeday bu davranışından sonra Sultan Alaaddin Keykubat'ın önünde kolayca boyun eğecek bir sultan olmadığını anlamış ve onunla ilgilenmemişti. Bu arada Azerbaycan'daki Moğol ordusu da Selçuklu sınırlarından daima uzak durmuştu. Ta ki 1237 senesine kadar. Tarihler 1237 senesini gösterdiğinde Anadolu Selçuklu Devleti Sultanı Alaaddin Keykubat bir ziyafette zehirlenerek öldürülmüştü. Böylece Anadolu Selçuklu Devleti içinde bulunduğu tehlikeleri yüksek politik zekası, engin tecrübesi, üstün yeteneği ve cesaretiyle göğüsleyebilecek tek büyük hükümdarını da kaybetmiş oldu. Alaaddin Keykubat'ın yerine 16 yaşındaki oğlu 2. Gıyasettin Keyhüsrev tahta geçti. Ancak o henüz bir devlet yönetebilecek olgunlukta değildi. Zamanının çoğunu sarayda geçiren 2. Gıyasettin Keyhüsrev devlet işlerini Veziri Saadettin Köpek'e devretti. Özellikle onun döneminde ortaya çıkan iki önemli olay Anadolu Selçuklu Devleti'ni dağılma ve parçalanma sürecine soktu. Bu olaylardan ilki 1240 senesinde çıkan Baba İshak ayaklanmasıydı. Moğol tehlikesi yüzünden Anadolu'ya kaçıp gelen göçebe Türkmenler Baba İshak adı verilen bir derviş önderliğinde Anadolu Selçuklu Devleti'ne karşı dev bir ayaklanma başlattılar. Ayaklanma Doğu Anadolu'da başladı ve kısa zamanda tüm ülkeye yayıldı. İsyancı Türkmenler Amasya ve Sivas gibi önemli kentleri ele geçirdiler. Ayaklanma öylesine büyüktü ki neredeyse bütün Türkmenler bu ayaklanmaya katılmışlardı. Ayaklanmayı bastırmak üzere gönderilen Selçuklu komutanı Amasya'ya girdi ve Baba İshak'ı yakalayıp kale burcuna astı. Ama isyanı bastıramadı. Aksine isyan daha da büyüdü. Sivas'tan gelen yeni isyancılar Amasya'ya gelip bu komutanı yakalayıp astılar. İsyancı Türkmenler durmaksızın Konya'ya ilerlediler.
Ancak isyancılar Kırşehir'in Malya Ovası'nda yeni bir Selçuklu ordusu ile karşılaştılar. Çocuklar hariç kadınlı erkekli bütün isyancı Türkmenler Selçuklu ordusu tarafından kılıçtan geçirildi ve böylelikle isyan bastırıldı. İsyan bastırıldı ama Anadolu Selçuklu Devleti'ni fena halde yıpratmış oldu. Baba İshak ayaklanmasının Anadolu Selçuklu Devleti'ni iyice zayıflattığını gören Moğollar Anadolu'yu işgal etmeye karar verdiler. Moğol orduları Doğu Anadolu'ya girerek Erzurum'u işgal ettiler. Daha sonra Selçuklu ordusu ve Moğol ordusu Sivas'ın doğusundaki Köse Dağı'da karşı karşıya geldiler. İkinci Gıyasettin Keyhüsrev'in komutasındaki Selçuklu ordusu sayıca fazla olmasına rağmen yanlış savaş taktikleri yüzünden ağır bir yenilgi aldı. Moğollar bu zaferden sonra Erzincan, Sivas ve Kayseri gibi kentleri ele geçirdiler ve yağmaladılar. Anadolu'da tam bir baskı kurdular. Koydukları ağır vergiler halkı çok zor durumda bıraktı. Moğol baskısının yanı sıra artan Bizans saldırıları, siyasal cinayetler, doğal afetler ve salgın hastalıklar devleti büsbütün sarstı. 1308 senesine gelindiğinde ise Anadolu Selçuklu Devleti tamamen ortadan kalkmış ve yerini beyliklere bırakmıştı.